Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Baymak Kombi'de P sıfır arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. P sıfır hatası kombinizde bulunan elektronik kartın arızalandığı anlamına gelir. Bu durumda yapabileceğiniz tek şey Baymak Teknik Servisten yardım talebinde bulunmaktır. Gelen ekip kombinizi inceledikten sonra duruma göre elektronik kartı tamir eder ya da elektronik kartı yenisiyle değiştirir. Elektronik kart dışında da herhangi bir arıza olabilir, arıcı bir arıza olabilir. Ee, siz kombiyi birkaç defa resetleyin kullanıcı olarak çözüm bulamazsanız mutlaka Baymak Kombi yetkili servisleri iletişime geçin. Onlar arızanın net olarak tespiti ve çözümü konusunda sizlere yardımcı olacaklardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.